Sarıyer ve Esenyurt İlçe Seçim Kurulları Asliye Hukuk Mahkemesi kararı gereği C H P'nin iki ilçedeki kongrelerinin gerçekleştirilmeyeceğine karar verdi. Detayları alacağız. Deniz Tüysüz aktaracak. Deniz.
Burcu, şimdi yayınımızın başında Ataşehir'le ilgili bilgi vermiştik. E, Ataşehir İlçe Seçim Kurulu Asliye Hukuk Mahkemesi'nin kararını gerekçe göstererek on üç Eylül'de düzenlenmesi e, istenen kongrenin iptaline karar vermişti. Şimdi Sarıyer ve e, Esenyurt'ta aynı şekilde e, kongre süreçleri iptal edildi. Y S K'dan gelen e, bilgiye, yazıya göre daha doğrusu. E, şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Sarıyer İlçe Başkanlığı'nın e, yirmi dokuz Ağustos e, tarihinde e, başvurduğu yazılar gereğince on dört Eylül Pazar günü e, partilerin otuz dokuzuncu olağan ilçe kongresini yapmak için e, başkanlığımıza sundukları başvuru talebinin reddine, kongrenin iptal edilmesine karar verilmiştir ifadeleri kullanıldığı giden kararda bilgi ve e, gereği için kararın e, suretinin ilgili yerlere gönderilmesine, Sarıyer Kaymakamlığı'na tebliğ edilmesine karar verildi. Aynı şekilde Esenyurt e, Belediyesi'nin e, bu süreci içinde yine iptal kararı geldi ve e, orada da olağan kurultay süreci kongre takviminde İstanbul il ve ilçelerinde yapılacak seçim çalışmalarının tedbiren durdurulmasına karar verildiğinden e, bahse konu olan kongreniz yapılamayacaktır ifadeleri kullanıldı e, verilen karar metninde. Hem e, Esenyurt hem Sarıyer hem de Ataşehir ilçe seçim e, kongreleri bu kararlarla iptal edilmiş oldu Burcu.